Öncelikle maçtan önce de söylemiştik. Bu maçı Omar için kazanmalıydık. Bunu beceremedik. Bütün ekip olarak, futbolcu arkadaşlar olarak bundan dolayı çok üzgünüz. Maça başlamadan önce gerçekten inanmış, hazır ve maçın bilincinde olan bir oyuncu grubuyla maça başladık. Ama ilk 45 dakika içerisinde tamamen katı savunma, daha doğrusu şöyle, sadece savunma anlayışıyla oynayan bir Antalyaspor'la karşılaştık. İlk devre için hücum bölgesinde hem merkez hem kenarlardan yapabileceğimiz organizasyonları gerçekleştirdik ama maalesef golü bulamadık. 51. dakika, 50-51. dakikada Emre'nin oyundan atılması ile ilgili ki bence tekrar bir inceleyip doğru bir şekilde yorumlamak gerekir diye düşünüyorum. 10 kişi kaldık. Rakipten de tekrar hücum olarak aksiyon bekledik ama maalesef gene 3-6-1 düzeninde oynayan bir rakip karşısında oyuna devam ettik. Tamamen rakibin savunma bölgesinde, bizim hücum bölgemizde geçen bir maç olarak değerlendiriyorum. 10 kişi kaldıktan sonra da belli oyuncularımıza daha fazla yük bindi. Bu da gayet normaldi. Nereden baksanız bir 45 dakika tekabül eden bir süreçte oyuna devam edildi. Tabii bunlar bizler için bir bahane değil. Bir puana da sevinecek bir takım değiliz. Bizim için kaybedilen 2 puan. Ama lig uzun bir maraton. Belki bu bir puan bile bizim için ilerleyen dönemlerde etkili bir puan olarak düşünüyoruz. Ama sonuçta kaybettiğimiz 2 puan.